Kepez Belediyesi ekipleri parkları yeniledi. Başkan Mesut Kocagöz çalışmaları yerinde inceledi.
Bugün itibariyle yaklaşık yüz bin metrekare parkımız elden geçti. Bu da otuz parkın üstünde bir sayı ve bugün Şafak Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi biz bir mahalleye girdik mi yüz kişi, yüz elli kişi giriyoruz. Sadece parkları değil, oyun grupları, yolları, her şeyiyle A'dan Z'ye kadar her şeyini yapıp çıkıyoruz. Bu konuda vatandaşlarımız da böyle bir şey görmediklerini ifade etmeleri bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Çalışacağız, daha çok çalışacağız. Tam yol ileri edeceğiz. Halkımıza bize güvendiler. Biz layık olmaya çalışacağız.
Planlı şehirleşme kapsamında bakım onarım çalışmaları hızla devam ederken bu hafta ekipler Şafak Mahallesi'ndeydi. Kırılmış, zarar görmüş alanların bakım onarım çalışması gerçekleşerek yepyeni bir park haline geldi.
Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'e, ekibine teşekkür ediyorum. Bundan sonra daha güzel, daha iyi hizmet Şafak'a bekliyor.